Evet dostlarım. Hepinize tekrardan merhaba. Ben Watzax. Bugün yeni videoyla karşınızdayım. Topluluk kısmımızdan daha önce bir videomuzun geleceğini yazmıştım ancak hafta içi olduğu için ve de yoğunluktan dolayı, hayatın akışından dolayı ne yazık ki video bugüne kaldı, yani Cuma'ya. Bugün de hafta sonuna denk geldiği için hani bir tık daha boşum, bir tık daha rahatım, kafam daha rahat. Hem daha rahat konuşuyorum şu an fark ettiğiniz gibi. <clears throat> O yüzden o günkü videoyu bugün yapmaya karar verdim ama kafamdaki video konseptinden biraz daha dışına çıkacağım. Çünkü o gün yapmayı planladığım videonun adı Donas'ın beni 15 lira sikişiydi. <laughs> Evet, önce bir tık tuhaf durabilirim ama evet. Evet dostum, dediğim gibi Donas beni 15 lira dolandırdı. Ancak bunun yanına genel olarak böyle deneme tarzı mı denir? Kendi fikirlerimi paylaşabildiğim bir konsept olarak genel dürümler hakkında da fikirlerimi ve genel dürüm piyasası, dürümlerin durumu hakkında da bir yorum yapacağım. Çünkü bugün yediğim durum beni bir daha dürüm yememeye yemin ettirdi yani. Ve de bu Donas değildi, bu tamamen ayrı bir olay. Ona değineceğim. <coughs> Yani genel olarak böyle bir dürümlerle bu hafta bir şeyim vardı. Bir aramızda bir anlaşamamazlık tarzı diyeyim. Yani bu hafta dürümler benim canımı sıktı yani. Yani bu videoyu Cuma şu an 7.45. Şu an Cuma 7.45'e çekiyorum. Akşam 7.45 PM yani. Oyun görüntüsü arkaya koymak için kaydetsem falan filan zaten gece olmadan 12 olmadan büyük ihtimalle atmış olurum bu videoyu. Neyse, çok uzatmayayım. Biraz boş konuştum. O yüzden videoya geçeyim yavaş yavaş. Öncelikle şu salıya da çarşamba günü yapmayı planladığımda yapamadığım videodan o konusuna gireyim. <clears throat> Arkadaşlar o gün ben şeye gittim. O topluluk mesajını attım ya da birkaç gün öncesi de olabilir. Bu çarşıda, Bolu çarşıda Donas dürüm var, tamam mı? Donas'a gittim. Donas da aslında Türkiye'nin çoğu ilinde vardır. Hani bilen bilir. Sonrasında neyse ya ben her zaman dürümcüye girerim. Derim ki hani bir tavuk, bir dürüm, bir ayran derim, tamam mı? Herkes de anlar yani ne olduğunu. Bir dürüm bir ayran parası verip girip yerip çıkarım yani. Neyse içeri girdim, abi dedim ki abi dürüm ayran diyorum. Bana diyor ki büyük mü küçük mü normal mi? Dedim o ne amına koyayım. Hani adama demedim tabii o ne amına koyayım diye de. Böyle biliyorum lan o ne falan, ilk kez öyle bir şeyle karşılaşıyorum. Çünkü bir de feleğim şaştı. Bir anda öyle sorunca şey oluyorsunuz dostlarım. Hani böyle biri sizden bir anda bir şey ister. Böyle hayır diyemezsiniz ya. Ha aynı o muhabbet işte. Ben de bir şaşırdım, birkaç saniye baktım böyle ama sonra dedim ben normal dürüm dedim yani ne diyeyim. Büyük mü küçük mü orta mı? Hani ne diyebilirsin ki buna? Ya bildiğin o koskoca afişteki herkesin söylediği dürümden işte. Tamam ondan diyorum, normal dürüm diyorum.
Bana diyor ki 125 lira, tamam mı? Lan ben de bakıyorum şeyde, o yukarıda kocaman böyle yazıyor ya, dürüm resmi var böyle kocaman 1 metrekarelik yaklaşık bir alanda. Üstünde böyle bir köşesinde fiyatı yazar. Arkada dürümün resmi olur. Normalde donas tavuk yazar mesela, tamam mı? Lan bakıyorum orada 110 yazıyor, tamam mı? Adam da bana 125 diyor. Ben dedim ki ulan herhalde bunlar zam yaptı. Hani bu şeyde afişe yazmayı unuttular, tamam mı? Yani 110 lira şeyiyle girmişim. Ayran da söylemedim, tamam mı? O yüzden hani direkt fiyatta bir anormallik oldu, anladım. Ayran söylesem hani ayranın fiyatını tam olarak bilmediğim için anlamazdım. Neyse lan diyorum bu işte bir iş var, tamam mı? Bu niye 125 alıyor? Bir de normal dürüm demişim lan. Ben sana desem ki büyük dürüm bilmem ne dürüm. O zaman istediğin fiyatı kes yani. Ben sana normal herkesin yediği dürümden normal dürüm demişim yani. <clears throat> Neyse yani öyle de bir anda şey olunca işte şaşırıyor. İnsanın yapısı bozuyor. Sonra işte temassız şeyini dedi, tamam dedim işte kart vereceğim, temas vereceğim. Neyse bastım falan. Sonra bu fiş veriyorlar ya hani garsona veriyorsunuz otururken. Sonra işte içinizde istemediği bir şey var mı falan filan sorup diye gidip getiriyor. Ona da ben hiçbir zaman yok diyorum, neyse de. Sonra işte bir baktım fişte bol bol dürüm yazıyor. Ya kardeş amına koyayım. Bu bildiğin dolandırıcılık yani. Şimdi diyeceksiniz ki 15 liradan ne olacak? Amına koyayım 15 lira 15 10 kere 15 lira sikseler seni 150 lira bir dürüm parası yapıyor yani, anladın mı? Yani 15 lira bana orada geçirdiler yani bol dürüm. Ben orada bak yemin ediyorum normal dürüm dedim. Demediysem hani en büyük şerefsiz benim yani. Burada ciddi söylüyorum. Böyle işte bana bir 15 lira sapladılar. Sonra tamam bak dürüm güzeldi de hani ben bunu dile getirmiyorsam, ben bol dürüm istiyorum ya da büyük boy dürüm, ekstra porsiyon falan demiyorsam, sen bana bunu, ben sana normal şey yazıyorsam sen benden bunu niye kesiyorsun yani? Ya illa orada şey mi diyeyim? Kardeş ben sana normal dedim. Sen niye boluyorsun? Senin amına korum mu diyeyim yani? Olay mı çıkarayım yani? Ha böyle millet bir değişik amına koyayım. Durduk yere, tamam mı? Normal siz hayatınızda yaşarken sizi sikmeye çalışıyorlar. Tuhaf bir millet. Harbiden var ya. 15 lira için götünü siktir adam mesela. Anlıyor musun ne demek istedim? Yani böyle çok büyük ayıp bir şeydi yani. Böyle çok alındı. O günden sonra bir daha domates yemedim. Yiyenin amına koyayım, tamam mı? Biraz sert konuşacağım, söveceğim. Hani artı 18 video bu yani. İstemeyen hani nasıl desem bunu. Ya ben normalde insan içinde çok küfür etmem ama tek başımayken veya online ortamda çok küfür ederim yani. O yüzden olabildiğince bastırıyorum ki %98 bastırmış halim öyle diyeyim. Ama harbiden bir daha dürüm yeğeninde ta anasını şey yapayım yani, tamam mı? Donas'tan yeğeni pardon. Şimdi bugün niye bir daha dürüm yemeyeceğimi konuşacağım. Bakın bugün dürümcüler beni sikmeye yer arıyor, tamam mı? Bütün dürümcülerin hepsine demeyeyim de yani harbiden çoğu dürümcü milleti affedersiniz ne yedirdi belli değil yani. Şimdi böyle bir gerçek var. Ama öğrencisin. Ulan nefes nefese kaldım, bu ne amına koyayım. Küfür etmemek için kendimi sıkıyorum. İyice kasılıyorum, böyle nefes nefese kalıyorum. Olay o yani. <coughs> Neyse biraz sakinleşeyim. Neyse dostlarım. <clears throat> Sonrasında bugün de şeyden yedim. Dediğim gibi hani içine ne koydukları belli. Öyle bir şey yani. Ama öğrencisin, paran yok, fakirsin. Ya fakir demez. Çoğu insan fakir değil de. Hani 200 liranın üstünde yemek sipariş etmek bir tık zor. Hani mesela haftalık 2000 lira alıyorsan mesela babandan, KYK'dan bağımsız. Hani onunla geçiniyorsan diyelim. Mesela 250 lira bir yemeğe versen 5 kere 6 kere yiyince hani diğer ulaşım masrafı şeyleri falan çıkarınca bile zaten haftalık şeyin yarısı gidiyor. Hani haftada bir iki kere söylenebilir ancak her gün zor yani, fazla ki çoğu yemek zaten 200 liranın üstünde, 250'nin üstünde yani bir dürümcüler kaldı yani şeye, o skalanın alt kısmında. Neyse, ben de işte bugün Hot Döner'den Yemek Sepeti özel menü söyledim. Tamam, ben hep oradan söylüyorum. Bana daha ucuz geliyor diğer firmalara kıyasla. Bir de diğer firmalar benim evi bulamıyor amına koyayım. Bak Yemek Sepeti'nin kuryeleri böyle nokta atışı direkt geliyor ama diğer firmalar yok işte nerede, yok şurada, yok burada. Hani bilmiyorum bu adamlar nasıl buluyor, onlar niye bulamıyor. Hiç yani aslında bir kuryecinin gözünden de bu şeyi dinlemek lazım. Neyse. Neyse abi dürüm geldi. Dürüm gayet güzel. Tamam mı? Patates de var, ayran da var. Aslında ben zaten bugün yemek söylemeyecektim. Evde içecek yoktu. Ben de içeceksiz yemek yiyemiyorum. Boğazım böyle şey gibi oluyor. Çöl gibi oluyor. Alev gibi oluyor. Bilmiyorum. Hani bana özel bir şey mi? Herkes mi öyle? Hani içecek içmediğim zaman gerçekten böyle bayılacak derecede şey oluyorum yani. Böyle boğazım çok kötü oluyor. Su içince de midem bulanıyor yemeğin yanında. Hani böyle meyve suyu veya hani ayran veyahut da ne bileyim. Hani o iced tea, o tarz bir şey olması lazım. Hani böyle kendine has tadı olan, midemi bulandırmayacak ama bir yandan da boğazımı ıslatacak bir şey lazım. Çünkü kuru yemek yemeyi ben hiç sevmiyorum. Sevmemin üstüne bir de zaten böyle semptomatik şey yapıyor boğazımı. Mahvediyor yani. Neyse. <clears throat> İçecek yok diye ben de ayranlı menü söyledim, tamam mı? Lan menü geldi. Tamam yiyorum, harbiden de güzel yani. Tamam bir tık sosu az ama sıkıntı değil yani. Hani ben o kadar da toksik bir adam değilim yani. O sos az diye böyle bu ne lan amına koyayım dürümün falan diyecek bir adam değilim yani. Zaten çoğu zaman da sosunu kısıyorlar, az koyuyorlar. O da şerefsizlik. O sosu az koyanların da neyse. Sonra lan ben bu dürümü yiyorum. Dürüm iyi güzel, tamam mı? Hani ortalarına doğru bir sos arttı böyle, hani dik tutunca böyle aşağı akıyor ya. Hani oralar bir güzel oldu, ortalar biberimi koydum yedim. Bir yandan ayran içiyorum. Patatesi bir dürümden sonra yiyeceğim falan, her şey güzel. Lan abi dürümün altına geldim, tamam mı? Bak yemin ediyorum sana. Bak tavuğun götünü kes, tamam mı? Tavuğun o götü var ya. Boklu götü. Onun bak tüylerini kopar böyle. Tavuğun o göt kısmını kes canlıyken. Tamam mı? Onu böyle 2 dakika tost makinesi cızbız et. Tamam, pişirme bile amına koyayım. Sadece bir dışı böyle şey olsun. Sertleşsin az sıcaktan. Al onu amına koyayım, dürümün dibine sok, tamam mı? Bak yemin ediyorum aynı şey. Bak abartıyorsam ipneyim amına koyayım. O kadar kötüydü yani. Bak hala şu an midem ağzıma geldi. Öğüreceğim yani. Ü!
Zaten bak ben o şeyi ısırdım. Ağzıma o tavuk götü tadı geldi ya. Ya bildiğin tavuğun canlı hali amına koyayım. Canlı kokusu olur. Onun aynı tadı yani. Yani tat bildiğin canlı tavuk tadı. Lan ben bunu bir ağzıma aldım. İki çiğnedim. Böyle örmeye başladım. Tam yapıyorum. Abi kusacağım ben. Vücut kusturmaya çalışıyor. Ben kendim bilinçli olarak kusmuyorum. Çünkü yediğim yemek boşa gidecek amına koyayım. Bir de 187 de para vermişim yani. Lan örüyorum örüyorum. Kusacağım amına koyayım. Kendimiz kasıyorum böyle kusmayayım diye. Tükürdüm böyle puf yaparsın ya böyle. Yanımda çöp var benim bilgisayar masasının yanında. Ben bilgisayarın önünde yiyorum. Bir şeyler izliyorum yerken. Aldım böyle açtım şöyle puh diye direkt tükürdüm, tamam mı? Sonra biraz da örüyorum. Örüyorum ama durduramıyorum örmeyi amına koyayım. Öyle bir şey yani. O kadar kötü. Artık böyle tavuğun kıkırdağının derisi bir de şeyde dokusu da böyle şey değil. Pişmiş tavuk değil anasını satayım. Yani bildiğin böyle çiğ tavuğu yiyormuşsun gibi bir hissiyat var. Ya benim tahminimce tavuğun derisi var ya, o boktan derisi amına koyayım. Bak kızarmış tavukta o güzel olur da bu dürümde dönerde olduğu zaman dünyanın en iğrenç şeyi bence. Artık kıkırdak mı ne böyle? Sert bir şey yoktu da büyük ihtimal derisi. Ya bildiğin deriyi amına koyayım pişirmeden içine koymuşlar. Böyle çiğnerken böyle koparamıyorsun amına koyayım. Öyle bir şey yani. O kadar kötü. Çok kötüydü yani. Zaten diyorum ya çiğ böyle çiğ de büyük ihtimalle hem çiğ hem deri hem de hani böyle bildiğin kümes çiftliğinden almışlar dönerin içine dürümün içine sokmuşlar gibi bir tat bir koku böyle leş gibi de koku geliyor böyle dürümün içinden. Hani tavuk çiftliği kokusu geliyor. Lan ben 20 dakika ördüm lan durduramıyorum böyle. Lan iyice böyle şey oldum. Tansiyonum çıktı, yüzüm kızardı falan. Aldım böyle o dürümün yarısı aldım çöpe fırlattım ama bir sinirlendim amına koyayım. Hani işin parasında da değilim, tamam mı? Ya sen bunu millete yediriyorsun, tamam mı? Bunu oraya yaz amına koyayım. Biz burada tavuk derisi, tavuk kıkırdağı, tavuk götünü millete yediriyoruz. Biz de böyle karaktersiziz. Ulan tamam ucuza yapıyorum da o zaman ucuza yapma amına koyayım madem yedireceksen. Hani para olmadığından söylemiyor zaten çoğu insan. Hani onu söyleyeyim yanına bir şey ekleyeyim falan. Yani bilmiyorum böyle bir şey olamaz ya. Yemin ediyorum var ya yemin ettirdi bana. Bir daha tavuk yemeyeceğim. Ciddi diyorum dürüm yemeyeceğim bak bundan. Ölene kadar yemem yani. O kadar kötüydü. Zaten bak ben hiç yemek sepetinde değerlendirme yapmam, tamam mı? Bir tane bir değerlendirmem 10 yılda falan vardır. Gittim bütün ot dönerin o bütün şeylerine bir numara bir puan verdim. O kadar kötüydü abi. Çok kötüydü yemin ederim. Bak <laughs> yani gülesim de geliyor, üzülesim de geliyor. Hala bak boğazımda o tavuğun tadı var. Midem ağrıyor amına koyayım. Yani midemi de sikti. Tam bağırsak zaten ishal olacağım büyük ihtimalle bu durumda. Yani bu kadar kötü bir durum olamaz. Hayatım benim en kötü durumdu yani. Hot dönerinde bir daha yiyenin affedersin götünü sikerim yani. Tamam mı? Kendim için diyorum. Sizin için değil. İsteyen yesin. Ben bir daha yemem ama. Bak yemin ediyorum bir daha hot döner yemem. Öleyim yine yemem amına. O kadar kötüydü ya.
Öyle yani. Dostlarım bugün bir dürümcüler bu hafta bana bir kayıyor ya niyeyse. Artık ucuza yiyorum diye mi şey diye mi anlamadım. O yüzden yani bir daha dürüm yeme illallah ettim. Hani dürümler hakkında söyleyeceğim bu kadar. Daha fazla konuşuyorum. <laughs> Hani bir daha dürüm hakkında bir şey duymak ya da görmek ya da tatmak istemiyorum. Gerçekten hani çok kötüydü ya. Vallahi. Böyle yani siz de yorumlarda böyle sizi dolandıran dürümcüler hakkında bir anınız varsa yazabilirsiniz yani. Ben okuyorum yorumları, merak etmeyin yani. Zaten karşı 40 tane abone var. Zaten 2 tanesi yorum yapıyor. Onlar da hemen bildirime düşüyor yani. Onu okuyorum. O kadar meşgul bir adam değilim. Öyle yani. Onun dışında anlatmak istediğim birkaç daha konu vardı da onlar şu an aklıma gelmedi gibi. Öyle yani. İsterseniz yorumlarda siz yazın. Gündem hakkında daha bir şey yapabiliriz yani. Böyle genel hani Montaigne'in denemeler kitabı var hani böyle fikirlerini söylüyor. O tarz şeyler yapabilirim. Öyle yani, bilmiyorum. Yani bu Bolu'ya has bir şey. Genel Türkiye çapından böyle bir şey var yani. Yemek sektörüne ya böyle baya bir para vereceksin. Ne yediğini bileceksin. Ya da artık sana ne sokarlarsa yani <laughs> ağzından içeriye. <laughs> Öyle bir durum var yani. Öyle benden size tavsiye olsam tavuk dürüm falan yemeyin, tamam mı? Bak gidin alın evde hani şey yapın ya en kötü. Tavaya yağ dökün, cızbız edin amına koyayım bak çiğ yiyin, o bile daha sağlıklıdır öyle diyeyim yani. Çiğ yemeyin de hani bu lafın gelişi yani. Ama anladınız siz ne demek istedim. Harbiden değmiyor yani. Hem parandan oluyor hem ağzına ne soktukları bellidir. Öyle yani. Neyse dostlarım benden bu kadar. Ben Watza. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.